Merhaba arkadaşlar. Aydın'dan saygılar, selamlar değerli izleyenlerim. Arkadaşlar, Aydın Merkez Umurlu Mahallesi'nde 23 dönüm bir satılık zeytinliğimiz var. Zeytinimizin görüntülerini, drone görüntülerini sizler için aldık. Evet arkadaşlar, bulunmuş olduğumuz ana yola net konuşayım, 1 kilometre içeride karşımızda 23 dönüm bir zeytinliğimiz var satılık. Evet arkadaşlar. Buradan 1 kilometre mesafesi traktör yolu mevcut. Bakın, binek aracımız gitmiyor. Dağlık bölgede arkadaşlar. Bu karşıdaki 1 kilometre mesafede 23 dönüm Aydın'ın en ucuz zeytinliği. Videonun alt açıklama kısmını fiyatı yazacağım değerli arkadaşlar.
Baba, traktör rahat gidiyordu.
Traktör yolu var. Traktör yolu çok rahatlıkla var. Bu zeytini aldığınız zaman %50 köylüler sizin için topluyor arkadaşlar. Ben de zeytinciyim. Böyle dağlık bölgelerde zeytinliklerimiz mevcut. %50 çalışanı veriyoruz. Örnek veriyorum, yıllık 1 ton zeytinyağı verdi. Bunun 500 kilosu çalışan kişinin, 500 kilo yağ bizim arkadaşlar. Aydın bölgesi böyle arkadaşlar. Evet, içerisinde 200 adet civarında, bak net sayamadık, 200 olur, 250 olur, bu civarda zeytin ağacı var arkadaşlar. Bunun ortalama yıllık arkadaşlar 1,5 ton yağ alabileceğiniz yer. Fiyatı arkadaşlar 2 ton zeytinyağı fiyatına bak. 2 ton zeytinyağı fiyatına satıyoruz. Videomuzun alt açıklama kısmına fiyatını yazıyorum. İyi bir pazarlık var arkadaşlar. Aydın'da toprağım olsun diyen arkadaşlara 23 dönüm drone görüntüler gösterdiğimiz alanda satılık zeytinimiz arkadaşlar. Unutmadan kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bizde zeytinlik, arsa, tarla, ne isterseniz Ege bölgesinde daire, her şey var arkadaşlar. Evet, bizi izlemeye devam edin.
Zeytinimizin en yakın olan köyü 1 kilometre mesafe. Bu yol boyunda 500 metre ileride bir köy var arkadaşlar. O köyden 1 kilometre içeride köylüler %50 bu zeytinler topluyorlar. İnanılmaz derece fiyatı uygun. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Aydın Merkez Umurlu Mahallesi'ndeyiz. Her şey gönlünüzce olsun. Burası olmaz, başka yerler olur. Elimizde zeytinlik çok. Düz tarla çok. Hobi bahçesi çok. Köy evi var. Daire var. Yeterince arsa da var arkadaşlar. Ege'de ne gibi ihtiyacınız varsa bize ulaşın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aydın'dan sevgilerimi, saygılarımı en derinden gönderiyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.